Dün e, gece itibariyle, bugün daha doğrusu gece itibariyle dört on yedideki yedi virgül yedi Pazarcık merkezli depremden sonra tabii artçı depremler devam ederken ne yazık ki ikinci bir bağımsız deprem yaşadık. Zaten onu da yine ilan ettik. Kamuoyumuzla da paylaşmıştık. on dört yirmi altıda ikinci bir yedi virgül altı büyüklüğünde Elbistan ve Ekinözü merkezli bir deprem daha yaşadık. Ee, yüz kırk beş bu her iki depremle alakalı da yüz kırk beş artçı deprem yaşadık. Bunların üçü e, altı büyüklüğünden daha fazla, altıdan daha fazla bir büyüklüğe sahip. E, beş ve altı arasında da on beş depremimiz var. Yine çalışmalarımız çok sık aralıklarla, yine belirli aralıklarla sizlerle paylaşıldı. Cumhurbaşkanımız başta olmak üzere tüm e, an be an çalışmalar, Sayın Cumhurbaşkanımız zaten AFAD'a geldiler. Burada e, belirli bir süre burada koordinasyon merkezinde çalışmaları yürüttüler, başkanlık yaptılar. Sonrasında da zaten şu anda yine külliyede fiilen e, tüm afet yönetiminin başındadır. Çok yakinen takiptedir. Bakanlarımız yine aynı şekilde tüm on ilimizde e, faaliyetlerini yürütüyorlar. Hem e, merkezde hem de ilçe merkezlerinde. E, yine hayatını kaybedenleri, yaralıları ve yıkılan bina sayılarını güncelleyecek olursak Maraş'ta iki yüz otuz dört kaybımız var, bin yedi yüz yaralımız var. Şu an itibariyle bunu ifade ediyorum. Ve üç yüz on e, yıkılan binamız var. Hatay'da beş yüz yirmi kaybımız var, yedi yüz yaralımız var ve bin iki yüz yetmiş sekiz yıkılan binamız var. Osmaniye'de iki yüz beş hayatını kaybeden vatandaşımız, bin üç yaralımız ve yüz bir yıkılan binamız var. Adıyaman'da yirmi kaybımız, iki yüz yaralımız, altı yüz yıkılan binamız var. Osmaniye'yi, e, Osmaniye'de iki yüz beş hayatını kaybeden, bin üç yaralı ve yüz bir yıkılan bina demiştim zannediyorum. Diyarbakır'da yine kırk altı vefatımız var. beş yüz elli yedi yaralımız ve yirmi yıkılan binamız şu ana kadar tespit edilen. Urfa, Şanlıurfa'da otuz kaybımız, bin yetmiş bir yaralımız ve iki yüz bir yıkılan binamız mevcut. Antep, Gaziantep'te üç yüz dokuz kaybımız, bin beş yüz doksan yedi yaralımız ve beş yüz seksen bir yıkılan binamız mevcut.
Kilis'te on üç kaybımız, iki yüz kırk dört yaralımız ve elli yıkılan binamız. Adana'da elli sekiz kaybımız, yedi yüz yirmi yaralımız ve yirmi dört yıkılan binamız mevcut. Malatya'da yüz altı, e, kaybımız var. Yine bin dokuz yüz kırk bir yaralımız var ve üç yüz, e, yıkılan binamız var. Bu arada Elazığ'da da altı yıkılan binamızın olduğunu, e, öğrenmiş bulunuyoruz. Toplam itibariyle baktığımızda bin beş yüz kırk bir hayatını kaybeden vatandaşımız var. E, dokuz bin yedi yüz otuz üç yaralımız ve üç bin dört yüz yetmiş bir yıkılan binamız var. Hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralılarımıza acil şifalar diliyorum. Hayatını kaybedenlerin yakınlarına başsağlığı, milletimize bir kez daha başsağlığı diliyorum. Tüm ekiplerimiz olarak gerek merkezde gerekse her bir ilimizde elimizden gelen tüm çabayı, e, tüm bakanlıklarımız, ilgili birimlerimiz, valiliklerimiz, kaymakamlıklarımız, köylerimize kadar ve aynı şekilde de sivil toplum örgütlerimiz ve yerel yönetimlerimiz bütün güçleriyle sahada gayret göstermekteler. Biz de yine buradan yine koordinasyonu sağlıyoruz. Şu an itibariyle baktığımızda sahada toplam e, dokuz bin altı yüz doksan sekiz arama kurtarma e, personelim bulunmakta. Bunlar gerek AFAD'dan, gerek e, J A K'tan, gerek polis arama kurtarmadan, gerek D A K'tan gönüllüler ve güvenlik korucularımızdan oluşan, aynı zamanda da yine Milli Eğitim Bakanlığımızdan da e, oluşan e, arama kurtarma personellerimiz var. Bunların Milli Eğitim Bakanlığımızın çoğu e, Hatay'a geçmiş durumdalar. Yine on dört bin toplam baktığımızda on dört bin yedi yüz yirmi personelle destek gönüllüleri dahil e, sahadayız. E, an itibariyle bunlar gerekli ekip, ekipman, araç ve gereçle birlikte. Milli Eğitim Bakanımız gerekli açıklamayı yaptı. Okullarımız on üç Şubat'a kadar tatil edildi. Dolayısıyla bu okullarımızla alakalı gerek e, yurtlarda, pansiyonlarda, öğretmen evlerinde, kapalı spor salonlarında tamamında buralar yine barınma amaçlı değerlendirilecek. Buralardaki kapasitelerin tamamını şu anda hazır hale getiriyoruz. Ee, yine üniversitelerimizde on, on iki ili kapsayan üniversitelerimizde yine YÖK eğitime ara vermiş durumda. Yine burada da tüm e, bu üniversitelerimizin gerek yurt kapasiteleri, gerek e, kapalı spor salonları, gerekse uygun olan binaları aynı şekilde barınma için değerlendirilecek. Özellikle afet bölgesi on ilin dışındaki kalan çevre illerdeki üniversitelerde bu amaçla tatil edilen üniversitelerden bunlar Konya, Karaman, Mersin, Niğde, Kayseri, Sivas, Erzincan, Tunceli, Elazığ, Mardin, Bingöl, Antalya. Dolayısıyla bu illerimizdeki tüm kapasiteyi de yine e, tamamen barınma merkezi kullanıyor olacağız. Şu an